Merhaba arkadaşlar. Bugün size garip bir şey öğreteceğim. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi artık ol. Böyle bekle. Aa! Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hangi bölüm isterseniz yazın. Yorumlarınızı beklerim. Şimdilik yine ben, çünkü yorumu hiç yazmadınız. Bu yüzden. Bak. Sonra böyle yapalım. Hadi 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 olur artık. He he.
Bir tane merak dedim. Tamam ya, biraz korkmuş. Evet arkadaşlar.
Durun.
Bence olur. Tamam. Ne oluyor?
İşte birinci zon bitti.
Zombi, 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 zombi.
Dur.
Zombi, zombi, zombi.
Ben Data istiyorum. Data ne bilmiyor musunuz? Ben size böyle diyeyim.
Oradan da
Data bu. Oh.
Muhammed seni kuralım.
Son bölüm. Şimdi ne haber Aksiyon Ekmen?
Vay canına, çok güzel. Sen mi acaba?
No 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 no. Hey!
Benim oğlum. Ya küçücük. Aa, sarılıyor.
Ekmen kasımızda çok seni bekliyorum. Bir sudan kaçırmak ben bizi gelmesin Ekmen bizi. Anladın mı? Anne anne.
Oha. Kaç zombi şey.
Hadi Ekmen.
Ay, çok
Ekmen sen ye.
benim
Yapma adam kendin. Sen ben yeri zor yenmiştim Süper Sonic.